Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşınızda Social Games ile beraberiz dostlarım. Bu videoya geçmeden önce bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını, bu videoda anlatanların sadece inceleme videosu olduğunu unutmayın dostlar diyorum. Ve bir Social Games videomuzda da karşınızdayız dostlarım. Social Games arkadaşlar, gelişmelerden bahsedeceğim. Zaten artık para kazandırdığını biliyorsunuz. Ayda NFT alırsanız 40, 50, 60 dolara kadar kazanabiliyorsunuz. Tabii ki de bu değişiyor. Biz de NFT'liler olarak klana toplandık ve klanımızı da sıralamaya sokuyoruz. Daha bugün savaş yapmamıza rağmen 5.yiz. Bugün savaş yapınca belki 4. belki de 3.lüğe çıkmaya çalışacağız. Şimdi ben de girip savaşları yapacağım. Daha klanımız 9 kişi. Oynayan aktif oyuncuları ve NFT'li oyuncuları da klana alacağız ve Sogo Token'de kazanabileceksiniz ve Sogo Token ileride borsaya çıkacak ve Sogo Token'le de karakterlerinizi geliştirebileceksiniz. Bu oyuna bazılarınız biliyorum daha hiç başlamadı. Bazılarınız da hani oynuyor. Yeni gelişmelerden bahsedeceğim. Çok güzel gelişmeler. Öncelikle arkadaşlar günlük turnuvalar oluyor ve bu günlük turnuvalara katıldığınız zaman dostlar ödül kazanabiliyorsunuz. Geçen 10 matiklik turnuva vardı. Toplamda ödül 1000 matik üstüydü arkadaşlar. Öyle düşünün. Yani sürekli turnuvalara katılabiliyorsunuz. 10 matiklik turnuvaya katılıyorsunuz. 1000 matik üstü ödül havuzu oluyor. Tabii ki de bunlar için NFT'leriniz gerekiyor. NFT'lerle District Raid modu da oynayabiliyorsunuz. Aynı zamanda aylık ödüllerden de yararlanabiliyorsunuz. Bu arada 10 matikle katılım şartı 10 matikte ama bedava katılabiliyorduk. Sürekli avantajlı oluyor. Takip ederseniz bedava da katılabiliyorsunuz dostlar. Öncelikle zaten amatörler ayın başında direkt başladı. Ayın 5'inde başlayacaklar oynamaya. Yani ayın 5'inde amatörleri yeni başlıyor. Yani yeni başlayacak olanlar da hemen başlayabilirler. Prolar ve Stars'lar ayın 10'unda başlıyor. Oyunda ne yapıyoruz? Her ay sıralama kasarak sıralamamıza göre matik ödülü alıyoruz. Mesela geçen ayın ödüllerine vesaire de bakabiliyorsunuz buradan. Aynı zamanda biz klan savaşları yaparak Sogo Token ödülü de alıyoruz. Klanımızı sıralamaya sokarak, yani üstlere sokarak Sogo Token ödülü de alabiliyoruz. Oyun Polygon ağında zaten biliyorsunuz detaylar. Oyunla ilgili hani başlangıç detay videoları istiyorsanız bunlar için diğer videolara da bakabilirsiniz. Oyundaki son gelişmelerden bahsedeyim sizlere. Ben bir klan savaşı yapacağım şimdi, sizlere göstereceğim. Normalde oyunda District Raid modu oynuyoruz biliyorsunuz, char'ları kasmak için. Artık paintball arena daha fazla enerji alıyor. Daha kısa süre oynamanız gerekiyor ve oyuna oto oynama geliyor arkadaşlar. Hani oto oynama dediğimiz şey de direkt char'ı bırakacaksınız. Oto oynayacak. Bunların da aylık belli bir ücreti olacak. Küçük yani. Kazancınızdan büyük ihtimal çok çok daha küçük ücretler olacaktır. Combat modunda char'larımızda VC attırıp aynı zamanda X alabiliyoruz. Böyle modlar var dostlarım. Hani char'larımızı sürekli kasarak sıralamaya odaklı oynayabiliyoruz. Ben bugün size klan sistemimizden bahsedeceğim. Kulübümüzü kurduk. Kulübümüz şu an 9 kişi. Herkesi kulübümüze bekliyoruz. NFT'ye savaş yapacaklar. Bu arada aklınıza sorular takılırsa burada hemen Social Games odamız var. Social Games odamıza Discord'umuzdan gelerek hemen açtım burada. Discord'umuza Social Games odaları gelerek buradan hemen yazışabilirsiniz. Adam biri yazmış, görmemişim. Tabi dostum NFT aldım mı yazalım. Katılmak istemiş. Burada klana alımlar yapıyoruz dostlarımın herkesi ve savaşa alıyoruz insanları. Öncelikle kazanç mekanizması nasıl oluyor? District Raid modu veya Paintball Arena veya Sumo Rage oynayarak dostlarım kazanç sağlayabiliyorsunuz sıralamaya girerek. Dediğim gibi ligleriniz oluyor. İlk başlayanlar amatörde, sonrakiler pro, sonrakiler star'a geçiyor. Ben Stars ligindeyim. Amatörde oynayanlar arkadaşlar Aralığın 5'inden itibaren başlıyor. Hani her ayın 5'inden itibaren ayın sonuna kadar devam ediyorlar. Önemli olan enerji binamızdaki enerjileri bitirmek ve enerji binamdaki enerjileri çokça fazlaca üretiyorum. Çünkü enerji binam son seviye. Siz enerji binanızı level atlattıkça daha da fazla enerji üretiyorsunuz. Günlük artık eskiye göre çok fazla oynanmıyor. Yani günlük 40 dakika yarım saat ayırmanız yeterli. Hatta oto oynanışta hiç zaman ayırmayanlar bile kazanabilecek. Aynı zamanda marketplace sisteminden bazı NFT'ler geldi. Bunları satın alabiliyorsunuz. Char itemleri de satılacak aynı zamanda. Burada kapsüller olarak char yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda hero kiralama olayları da geldi. Şimdi normalde ne yapıyorduk? District Raid, Paintball veya Sumo oynayarak sıralamada kasabiliyorduk. Ben şimdi klan savaşı yapacağım. Klan savaşı nasıl yapılır vesaire bunlardan da bahsedeceğim. Klanlara da alım yapacağız. Oyuna başlayıp da korkmayın. NFT'lerin fiyatları çok ucuz. Hani 5-10 dolara NFT alıp arkadaşlar bunları aron yaparak, aron yapması biraz sürüyor. Oyunu oynayarak biriktirdiğiniz materyallerle yapabilir ya da direkt para yatırıp yapabilirsiniz. Ama oyunu oynayarak ben kasacağım diyorsanız oyunu oynayarak biraz kasıp materyallerden dostlar daha da aktif yapabilirsiniz bu. Hani daha da kendiniz daha az yatırarak yapabilirsiniz. 5 dolara bile NFT alabiliyorsunuz. Yıldız oyunda kasıp yarı fiyatını alarak, yani çok düşük yatırımlarla da oyundan kazanç mevcut. Hatta ücretsiz bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Şimdi hemen ben savaş yapacağım. O yüzden buradan geldim. Hero'larımı seçiyorum. Klan savaşını bir sizlere göstermek istedim. Hemen buradan şöyle hero'larımı seçtim. 3 hero'mu seçtim ve start dedim. Klan savaşını günde 4 kere yapıyorum ben. Klan öne geçsin diye. Gerçekten de güzel puanlar getiriyoruz klana. Böyle gördüğünüz gibi klana da faydamız var sıralama. Hemen skill'leri kullanalım. Kalkanları attım. Klan savaşında karşımıza sürekli bir boss'a saldırıyoruz. Bu boss kesince R4, onu kesince R5 versiyonu geliyor arkadaşlar. Ve bu ne oluyor? Hani bu sürekli diğer versiyonu geliyor. Sonra diğer boss'a geçiyorsun. Hani diğer boss'u açıyorlar gibi düşünebilirsiniz. Ben bir alev yeme riskine karşı da bu skill atacağım. Bu skill %50 alev yiyorsun ama sıkıntı yok. Yemedik bir şey. Oyunun biraz hani bu klan savaşı modu kasıyor gibi gözükebilir. Sonradan düzeliyor. Biraz hani senkronizasyon sıkıntılı gibi duruyor ama sıkıntı yok. Fazla fazla vurmaya devam ediyoruz. Hemen boss'u zaten haşet ettim. Gördüğünüz üzere. Boss'a bayağı damage vurduk. Şu an mesela 6300 damage vurmuşuz. Günde 4 kere bu savaşı yapacağım. Şimdi ben benim char'ları güçlendirmeyi tercih ettim. Direkt damage vurmak yerine şöyle şu skill'imizi vuralım. Bayağı bir hasar vuracağız. Bunu hangisini vursak? Yani stun atamadım. Bunu vursak iyi vurur gibi düşünüyorum ya bombalar. Bakın tak 200 200 200 hemen taradık. Char'larımın canı inebilir. Benim bu char'can bastığı için bir sıkıntı teşkil etmiyor bizim için. Bu %175 vuruyor aslında. Daha güzel vuruyor. Şununla vuralım. Bununla da hemen şu skill'imi atacağım. Biraz slowlatalım. Şöyle bunları ne yapalım? Hani skill'leri atarak saldırıyoruz arkadaşlar. Bu oyun modu direkt hani böyle oynanıyor. Bu oyun modunda başka bir olay yok hani. Bu oyun modunda klanda boss'a saldırıyorsun. Tabii ki de NFT'li olan insanları klan almaya özen gösteriyoruz. Çünkü NFT önemli. Yani NFT belli bir güç veriyor size. Hani güçsüz insanları almak yerine güçlü insanları alıp daha da sağlam bir klan yapmayı hedefliyoruz. O yüzden hani oyunda ben detayları da savaş yaparken anlatayım. Hani düşük yatırımla da bir şeyler yapabilmeniz herkes için çok iyi bence. Hani bu özellikle bizim Türk insanlar için, ama o insanlar genelde oyunu çözmeye çalışmıyor. Oyunu bilmiyorlar. Oyunda dediğim gibi Discord'da gelirseniz ben varım. Oyunu oynayanlar var. Mesela Big Godi abi var. Yani Tolga abi var. O da sizlere yardımcı olur yani. Ben de aynı şekilde her türlü yardımcı oluruz. Bizim moderatör ekibinden aynı zamanda Social'ın Fatih var, Sworntek. Hepimiz sizlere yardımcı oluruz dostlar.
Benim buna bir cam basmam lazım. Şöyle hemen bir cam basalım. Çok güzel. Cam basan çarımız da var. Şu an mesela 16K damage vurmuşum. Gayet iyi başlangıç ama birazdan boss fazla vurmaya başlayacak ve daha az vuracağız. Şunu vuralım hemen. Kaç vuracağız? Bu biraz az vuruyor bence. Ha, şu çara vurma ya. Benim cam basan çarıma vurdu mu moralim bozuluyor, onu açıkça söyleyeyim yani. Vurmaması <laughs> lazım bu çara. Damage yapmaya devam. Klan savaşı bu şekilde arkadaşlar. Normal kazançlar için de önceki videoların yerlerinde size savaş bitince göstereyim. Klan savaşını yapayım. Sizlerle sohbet eşliğinde gibi bir video yaptım hani. Bir bu videoda da biraz klan savaşını göstereyim. Aynı zamanda sohbet edeyim gibi. Gelen özellikleri unutmayın. Otomatik district raid oynama gelecek. Yani sizin oynamanıza gerek kalmayacak. Ki NFT kiralama geldi. Karakterlerimize item kasabiliyoruz. Karakterin fiyatlarının ucuz olduğunu unutmayın. Hani dediğim gibi herkese de yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince başlayan. Hani bu tür fırsatları da unutmayın oyuna girecekken. Oyuna o yüzden gireceklere bence kaçırmayın. Hani kaç aydır devam ediyor. Daha en az yani 7-8 aylık planları var hani projenin. Bunları da yapmadan projenin biteceğini falan sanmıyorum. Sürekli devam ediyorlar zaten. O yüzden şimdi yatırım yaparsanız paranızı atıyorum 2 ayda çıkardınız veya 1 ayda ya da 3 ayda atıyorum. Devamı hepsi sizin için kar olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki de bunu söylerken yatırım tavsiyesi olmadığını da söylüyorum söylediklerimizi. Çünkü hani biliyorsunuz her şey olabilir ama ben bunun batma ihtimalini veya bitme ihtimalini projenin çok az görüyorum açıkçası. O yüzden sürekli hani hep birlikte çalışmaya devam ediyoruz. Oyun gerçekten uzun vadeli gibi duruyor. Evet, bu sırada konuşurken karakterimiz öldü. Bu karakterlerle de dalmaya devam ediyorum. Klan Savaşı da bu şekilde. District Raid modunda da boss'a karşı değil de bu karakterlerinizde normal insanlara karşı savaşıyorsunuz. Yani yaratıklara karşı diyeyim. Onlara yaratık dersek daha doğru olur. Bir de şöyle bir olay var. İlk başta size kiralamanız için bir NFT veriyor ve bu NFT'yi kendiniz de level 5'e kadar yükseltebiliyorsunuz. Sonra level 5 yaptınız, baktınız oyundan para biriktirdiniz, bu NFT'yi satın alıp kendiniz level 10'a kadar yükseltme tercihiniz de bulunuyor. Yani kiralık NFT'yi de sonradan satın alabiliyorsunuz uygun olduğu fiyata. Yani ucuz fiyata alabiliyorsunuz kendiniz bedava 5 level'a kadar kiralık NFT'yi de alabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim sizlere. Hani ilk başta bedava oynamak isteyenler, para yatırmak istemeyenler vardır. Hani bunu böylelikle karşılayabilirsiniz dostlarım diyeyim sizlere. Hani bunu da bildirim sizlere. Zaten bitecek, karakterlerim yavaş yavaş ölüyor. Hani 32K vurmuşuz. Normalde 40K falan vuruyordum ama bu çar çok erken öldü benim. Biraz orada yanlış bir strateji yaptığım için hani bu çarı erkenden kaybettik. Bu da ölmezse can basacağım ama evet bunu da kaybettik. 33K vurduk. Bu sefer az vurduk arkadaşlar. Şimdi hemen ben sizlere ne sistemini gösterecektim. Önceki videolarımdan bahsedecektim. Social Games ile ilgili arkadaşlar. Hani yatırım yapmak vesaire istiyorsanız önceki videoları da sizlere şimdi hemen göstereyim buradan. Hemen şöyle kanalımı açtım. İlk başlayacakların izlemesi gereken videoları da hemen sizlere göstereyim. Abi Social Games sıfırdan bu yeni turnuva etkinliği başlıyor söylemiştik. Şu an turnuva etkinliği başladı. Sağlam bir şekilde oynayabiliyorsunuz aynı şekilde. Bu yeni sezon başlıyor. Tüm güncellemeleri anlattığımız bir video var. Hani hepsine bakabilirsiniz. Hatta Social Games ile ilgili en önemli videolarımızdan bir tanesi rehber. Rehber videomuz. Bunu da hemen bulursam. Social Games yeni sezon ücretsiz dolar kazan mesela. Yani böyle Social Games Berkay Berksun'da yazarsanız açıkçası. Şöyle Böyle yazarsanız Social Games'te burada bütün videoları görebilirsiniz. 10 ay önceki bile bir videomuz var hani. Ayda 1000 TL kazan yazacaktık. Herhalde buna dolar mı yazmışlar? Bunda 1000 TL kazan yerine dolar koymuşlar yanlışlıkla. Bütün videolarımız mevcut burada. Hani çok uzun zamandır. Bir yıl önce bile ayda 1800 lira kazandırdığı zamanın videosu var yani. Çok uzun zamandır devam eden bir proje. Bence katılmalısınız dostlar diyorum ve videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Bu arada aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Ve aynı zamanda videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.